Arkadaşlar, kekiklere bakar mısınız? Ne güzel açtılar. Kuşkonmazlara geç kalmışız. Artık hepsi kartlamaya dönmüş. Yaprak açmışlar. Oradan öteye gidebilir miyim? Gidemem. Buradan gidebilir miyim? Bakın. Bir kuşkonmaz daha buldum. Fazla yok kuşkonmaz arkadaşlar. Hepsi yaprağa dönüşmüş, çiçeğe dönüşmüş. Yani toplamak için geç kaldık. Benden önce de toplayan olmuş. Çünkü hepsi kesik kesik. Bakın. Hepsi yaprağa dönüşüyor. Yani kartlamış.
Buralardan geçebilir miyiz?
Aa, orada da bir papatya. Erdem nereye gitti? Abi. Erdem kayboldu gitti. Aferin abim. Aferin. Erdem orada orada.
Bak abla. Kekik. Evet, kekik. Evet bakın. Kardeşim de kekik toplamış. Çok değerli olunca hepimiz topluyoruz gördüğümüz yerde. Bak kuşkonmazları benden önce toplamış birisi.
Teyze.
He.
Bak biz nereye girdik?
Nereye girdiniz canım?
Bak çiçek toplamaya. Ana bak.
Ay çok güzel bakın. Bakın kızımın çiçeklerine. Dur sallama Cansu.
Kafama bak.
Bak. Bakın bakın.
Şöyle bir anne kafamı da göster.
Kızlarım bakın saçına da taktı. Çok güzel yakışmış. Bakın. Çok güzel.
Ay iyi misin? İyi miyim yani?
Evet, kuşkonmazlar kartlamış hepsi.
Ee, şurada bir çiçek var. Teyze ben de seni çok özlemiştim. Yanına geldim.